Yüce Rabbimiz buyuruyor ki, Rabbimiz ancak sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cuma gününde bir an vardır ki, şayet bir Müslüman namaz kılarken o anı bulursa, Allah'tan bir şey isterse Allah ona dilediğini mutlaka verir. Allah'ım, sen yardım istenilensin. Dualar ancak sana ulaşır. Duaları sen kabul edersin. Güç ve kuvvet ancak Allah ile birlikte vardır.